Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bugün bildiğiniz gibi talihsiz bir olay yaşandı. Ee, ben tabii ki e, hem e, Sedat Bey'in bu e, yaşadığı talihsiz olay hem de eşinin yaşadığı, yani ailece yaşadıkları talihsiz olayın üzüntüsünü yaşamaktayız. Ee, öncelikle bu yayını ben niye yaptım? Ee, sosyal medyada e, onların üzüntülerini, acılarını paylaşan <clears throat> siz bütün dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Özür dilerim. <clears throat> Ama ayrıca tabii ki e, bunun yanında böyle e, kendisini bilmeyen, farklı, hoş olmayan şeyler de, yorumlar da yapıldı. E, hani biraz reklam şu bu gibi hiç hoş şeyler değil. Mümkün olduğu kadarıyla gerçekten vicdanımızın sesini dinleyelim arkadaşlar. E, hiçbir insan, kimse kendisini, eşini, malını zarara atmaz, reklam yapmaz. E, yani gerçekten bir talihsizlik olduğu zaman ön yargılı olmamak lazım, empati yapmak lazım. Bugün bu e, şu anda videoyu e, yani montaj yapmak için zaten ne keyfimiz vardı, ne moralimiz vardı, ne de huzurumuz vardı. Dolayısıyla böyle bir e, e, canlı bir şey paylaşmak istedim sizlerle. Bu kanal e, bildiğiniz gibi e, Çılgın Sedat'ın e, kanalı. Kendisi burada e, farklı farklı çalışmalarda bulunacak. Çok yakın bir dönemde bunları e, planlıyorduk. Fakat bu yaşanılan talihsiz olay e, biraz e, çalışmalarımızı sekteye uğratmış oldu. Fakat yine en kısa bir süre içerisinde e, yani kaldığımız yerden devam edeceğiz. E, Sedat Bey biliyorsunuz bir parçası vardı. Nelere katlandı bu yürek? E, elbette ki bunun da üstesinden gelecek. E, hem siz değerli dostları, onların desteğiyle hem e, onun e, kendi e, gücüyle tekrardan ayağa kalkacaktır. Sadece buradan bir kez daha e, bu e, sosyal medyada üzüntülerini paylaşan, onlara destek olan tüm dostlarımıza buradan teşekkür ediyoruz. E, bunun yanında da lütfen diğer arkadaşlara da e, ricamız ön yargılı olmayın.
bilmiş gibi, her şeyi biliyormuş gibi lütfen kendinizden o kadar çok emin olarak da lütfen yorum yapmayın. Çünkü kul hakkı yiyorsunuz. İnsanların günahını alıyorsunuz. Bilmediğiniz şeyler var arkadaşlar. Yani e, bizler sizlere her şeyi anlatamayız. Yani özelliğimiz de var. Sizinle her şeyi paylaşamayız. Ha, bugün bazen e, toplantılarda, konuşmalarda, böyle sosyal medyada e, konular olduğunda işte villada yaşıyorlar. Villada yani şimdi e, kirada olan bir villa. Dolayısıyla bugün bu villa da yandı. Şimdi ne diyecekler bu arkadaşlar? Yani e, yani orada yani villa villa deyip de sonuçta insanların çocukları için bütün yapmış oldukları fedakarlıkları görmeyip bir betonarmeye her şeyi e, indirgemeleri çok hoş olmayan bir şeydi. Ama umarım e, zamanla herkes Sedat Bey'i daha iyi tanıyacak. Bizim kanalımız da, yani Sedat Bey'in kanalı da buna e, destek olacak. Buradan yayınlar yapacak. Sizlerle sohbet edeceğiz. Sizler bağlanabileceksiniz. Sorularınızı sorabileceksiniz. Hiç kimse kimseye hakaret etmeden, iftira atmadan e, dostane sohbetler yapılacak. Ama e, sözlerimi sonlandırırken e, bu e, şu anda yapmış olduğum canlı yayını banttan izleyeceksiniz arkadaşlar. Direkt bu şekilde yapmış olduğum e, canlı yayını. E, çok çok teşekkür ediyoruz. Sosyal medyadan destek olan arkadaşlara hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Sedat Bey bunun üstesinden de gelecektir. Ailesi bunun üstesinden de gelecektir. Çünkü sizlerin onlara vermiş olduğunuz destekleri de görüyorlar. Çok sağ olun, var olun. Hoşça kalın arkadaşlar.